Bartın'ın Ulus ilçesi Kumluca beldesinde Halit Kaya'ya ait üç katlı binanın çatısında bacadan kaynaklı yangın çıktı. Alevleri görenler itfaiyeye haber verdi. Kumluca, Abdipaşa, Ulus ve Bartın belediyelerinin itfaiye ekipleri müdahale ederek binada yaşayanları tahliye etti. Yaklaşık bir saatlik çalışmayla söndürülen yangında çatıda hasar meydana geldi. Yangının çıkış nedeni araştırılıyor. Daha fazlası için bizi takip etmeyi unutmayın.
Evler küçük olması da kötü baksana.